Minecraft ama oyunda özel elmaslar var ve bu elmaslarla özel kılıçlar üretmeye çalışıyorum. Mesela bu karanlığın kılıcı. Vurduğum yaratık ne kadar karanlık olursa o kadar fazla hasar vuruyorum. Like atıp abone olduysanız iyi seyirler. Tekrar hoş geldiniz. Bu videoda çok özel elmas kılıçlarımız var. Hemen şöyle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi hepsinin apayrı özellikleri var ve hepsi gerçekten çok güçlü ve hepsi için de özel elmaslara ihtiyacımız var. Ve özel elmasları da buradaki gibi oluşturabiliyoruz. Yani bu video gerçekten biraz uzun olacak ve sanırım gerçekten zor olacak. Evet, bu sıradan bir çalışma masası. Kılıçlarımızı bu çalışma masasında üretemeyiz. Bizim özel bir kılıç masası yapmamız gerekiyor ve gördüğünüz gibi kılıç üretim masası yaptım ve gerçekten çok garip gözüküyor. Bu süper özel kılıçlarımızı bu masada yapacağız. Ama benim buradaki kılıçları yapabilmem için bayağı fazla elmas falan toplamam gerekiyor. Yani benim bayağı bir gelişmem gerekiyor. Ve sizi çok fazla sıkmak istemediğimden hemen gelişip geliyorum. Taş eşyalarımı yaptım ve yanımıza neyse ki bir köy var. Hemen o köyü bir yağmalayalım hızlıca. Oha, köyün burasında gerçekten çok geniş bir maden var. Buradan hemen biz bir demir set olalım. Tamam, demirlerimizi hemen burada pişirelim. Ee, sanırım burası kütüphaneci. Tamam, buradan burada bir tane kütüphaneci köylü var. Bundan bir servet büyüsü çıkartabiliriz aslında. Tamam, sanırım onu bir yere kapatmam gerekiyor. Tamam, al bu senin yeni işin. Peki neden servet üç büyüsü çıkarmak istiyorum? Çünkü buradaki özel elmas kılıçlar yapabilmemiz için çok fazla elmasa ihtiyacımız var. Ve servet üç büyüsü de çok kolay elmas kasabilirim. Tabii benim o büyüyü alabilmem için çok fazla zümrüte de ihtiyacım var. O yüzden en kolay zümrüt de biliyorsunuz ki çubukla alınıyor. Yani benim bayağı bir odun kasmam gerekiyor değil mi köylü? Tamamdır, o zaman artık odun kırabilirim. Ve bam! Tamam, tüm envanterimi çubukla doldurdum. Bence bu kadar çubuğa bayağı bir zümrüt alabiliriz. Ve tamam, o kadar çubuk karşılığında otuz bir tane zümrüt alabildim. Şimdi bununla bu köylüden servet büyüsü almam gerekiyor. Ve şu an eklem bacaklarının kıyameti dört veriyor. Tamam, hemen bunu halledelim. Ve servet iki geldi. Tamam, servet ikiden alabiliriz bence. Ama bunun için kitaba da ihtiyacım var. İki tane servet iki alırsam bunu servet üç yapabilirim yani. Ve neyse ki burada kitap var. Ve aldım. Tamam, benim on bir tane daha zümrüte ihtiyacım var. Yani biraz daha çubuk kasıp geliyorum. Ve selam. Buradan biraz daha zümrüt alalım hemen. Tamamdır, bu kadar zümrüt bize yeter ve iki tane servet ikimiz var şu an. Şimdi benim bunları birleştirmem gerekiyor. Bu arada beş zümrüte şuradan yay ve ok da alalım bari. Hemen bunları da ısıtıyorum. O zaman hemen kendime şöyle bir örs yapıyorum ve artık servet üçümüz var. Şimdi bunu demir kazmaya değil de elmas kazma yaptığımızda elmas kazmaya basacağım. O yüzden artık elmas aramaya gidebiliriz. Şuradan örsümü ve çalışma masamı alayım. Hadi şu lava pool'da bir elmas. Aa, ilk elmasımı buldum. Ama sadece bir tane. Hayır, benim üç tane elmasa ihtiyacım var. Aa, ne? <laughs> Şaka mı bu? İkincisini de buldum. Tamam, bu yeni sürümlerde nedense elmaslar birer birer çıkıyor. Aa, şaka mı bu? Üçüncü de burada çıktı. Tamam. Üç tane elmasımız var. O zaman şöyle bir elmas kazma yaptım ve Bu elmas kazmaya servet üç büyüsü basıyorum. Tamamdır. Artık çok güçlü bir kazmamız var ve bununla çok kolay elmas kasabilirim. Şimdi bu süper özel kılıçları yapabilmem için benim bayağı fazla elmasa ihtiyacım var. Hatta şöyle bir kabataslak hesaplayacağım. otuz iki tane falan burada sadece elmas bulmam gerekiyor. Yani bence ben bir, bir stek elmas toplayayım yani toplayabilirsem eğer. Çünkü bu kazmayla elmas kırınca bayağı fazla elmas düşecek. Hemen şöyle bir tek bloğun içine girdim ve buradan elmas arayacağım. Aa, ilk elmasımı buldum. Ve sadece bir tane kırdım, iki tane elmasım oldu. Oha, biraz daha var. Aha, bir tane daha buldum. Sadece üç elmas kırdım ve şu an dokuz tane elmasım var. Tamam, bu düşündüğümden gerçekten çok daha kolay olacak. Ve yine elmas. Ee, bu bir on dokuz madenleri sanırım birazcık fazla büyük. Yani ben şu an nasıl bir yere geldim? Burada slime bile var. Tamam. <laughs> Oha, aşırı büyük değil mi ama çok garip gözüküyor. Şuna bakın. Merhaba slime. Ve tamam, sanırım bir stack elmasımızı... Hayır, tamamlayamadım. Tamam, umarım bir stack olur artık. Ve hayır, yine ol... Aa, tamam, burada bir tane daha elmas var. Ve evet, altmış dört tane elmas topladım. Evet, şu an bir stack elmasımız var ve buradaki tüm elmas kılıçları yapmak için yeteri kadar elmasım var, hatta artıyor da. O zaman artık yukarı çıkıp şuradaki elmas kılıçlar nasıl yapılıyor bir bakalım. Tamam, mesela burada gökkuşağı kılıcı var. Bunun için benim gökkuşağı elmasına ve bir tane çubuğa ihtiyacım var. Gökkuşağı elması nasıl yapılıyor? Ve bunun için de benim kırmızı, turuncu, sarı, pembe, yeşil, mor, mavi ve turkuaz boyalara ihtiyacım var. Tamam, tüm boyaları topladım sanırım. Tamamdır, ortaya bir tane elmas koyuyorum ve tüm boyaları sırasıyla koyuyorum. Aa, bir saniye, bunu elmas üreticisinde yapmamız gerekiyor. Tamam. Onu yapmak da çok basit. Hemen bir çalışma masası koyuyorum. Üstüne ve altına elmas koyuyorum. Ve bunda özel elmaslarımızı üretebiliriz. Şunun şekline bakın ve yapacağımız rengarenk elmas da bu. Onu da hemen şöyle yapıyorum tüm boyaları koyarak. Ee, tamam, açık mavi boya değilmiş o. Neyse ki onu yapmak çok zor değil. Ve evet, şu an rengarenk iki tane elmasımız var. Şuna bakın, çok güzel gözüküyor. Şimdi bundan bir tane kılıç üretim masasında yapacağım bunu. Bir tane çubuk ve iki tane rengarenk elmas koydum ve gördüğünüz gibi rengarenk bir kılıcımız var şu an. Moblardan rastgele boya düşürmesini mi sağlar? Merhaba domuz. Aa, şu an bize turuncu boya geldi. Bir daha tıklıyorum. Ve beyaz boya geldi. Ee, tamam, bundan da pembe boya geldi. Evet, moblardan bu şekilde boya düşürebiliyoruz. Oha, burada pembe koyun buldum. Bunun şansı yüzde bir falan. Ve bundan beyaz boya çıktı. Tamam, bu kılıç sadece boya düşürmeye yarıyor. Bence başka kılıçları deneyelim. Mesela burada X P kılıcı var. Bunun için X P elmasına ihtiyacım var. Ve onun için de dört tane tecrübe iksirine ihtiyacım var. Tamam, tecrübe iksirini sanırım köylülerden alabiliyorduk. Tamam ve gördüğünüz gibi üç zümrüte bir tane tecrübe iksiri veriyor. Bundan ben dört tane tecrübe iksiri alacağım. O zaman elmas üreticisinden hemen bir tane şöyle tecrübe iksirlerimi koyuyorum ortaya elmas ve gördüğünüz gibi tecrübe elması yaptım. X P'den oluşan bir elmasımız var artık. Ama benim bundan sekiz tane yapmam gerekiyor. Neyse ki kolay bir şekilde tecrübe iksiri alabiliyoruz. İlk öncelikle normal bir tane elmas kılıç yapıyorum. Kılıç üreticisinden hemen bunu tecrübe iksirleriyle döşüyorum ve gördüğünüz gibi tecrübe kılıcımız var ve elimize gerçekten çok havalı duruyor. Daha fazla X P bırakır diyor. Mesela bu domuzdan Oha, X P kazanabiliyoruz istediğimiz kadar. Iron Golem'den de X P kazanabiliyorum. Ama bunun bir bekleme süresi var sanırım. Ee, bir saniye, ölmeyelim yalnız. Oha. Tamam, görüşürüz. Her mob'dan bu şekilde X P çalabiliyoruz. Şuna bakın. Böyle çok kolay bir şekilde level kasabilirim. Merhaba. Mesela bu atların hepsinin X P'sini çalacağım direkt. Oha, şuna bak. Tamam, direkt yirmi bir level oldum. Ama bu o kadar fazla da X P vermiyor düşündüğüm kadar. Bunun için bizim daha güçlü bir X P kılıcı yapmamız gerekiyor ve bu gerçekten birazcık zor yapılıyor. Bunun için iki tane Wither öldürmemiz gerekiyor. Ama tamam, bunu oyunun sonunda yapabilirim. Ondan önce sıradaki şeyi yapalım. Ender elmas kılıç. Sizi baktığınız yere ışınlar diyor. Tamam, bunun için sekiz tane su elmasına ihtiyacım var. Ve su elması için de bayağı bir su kovası ve su şişesine falan ihtiyacım var. Neyse ki bu o kadar da zor değil. Ama sekiz tane su elması istediği için benim dört çarpı sekizden otuz iki tane su kovası yapmam gerekiyor. otuz iki tane su kovası için de benim bir stekten fazla demir kasmam gerekiyor. Neyse ki servet üç elmas kazmam var. O yüzden bu çok da zor olmayacak. Sadece birkaç tane demir kırıyorum ve bana bayağı fazla demir geliyor. Şuna bakın, bir stek oldu bile neredeyse. Tamam, şu an kırk beş tane demirim var ve artık elli tane oldu. Ve tamam, neredeyse iki stek demir topladım. Artık yukarı çıkabilirim. Ve bu maden fırınlarında tüm demirlerimi pişirebilirim. Ama ben maden inip kömür toplamayı unutmuşum. Neyse, kömür en azından kolay. Sadece birkaç tane kömür kırıyorum ve zaten bayağı fazla kömür geliyor. Şuna bakın. Tamam, neredeyse bir stek topladım bile. Hemen şu fırınlarda demirlerimi pişiriyorum ve ondan sonrasında bayağı fazla su kovası yapacağız. Gerçi bizim su şişesine de ihtiyacımız var. Yani benim biraz da kum toplamam lazım. Tamamdır, topladığım kumları da burada eritiyorum hemen. O zaman şöyle sınırsız kova yapıyorum ve bayağı fazla kova yaptım. Aynen öyle. Şimdi bunların hepsini suyla dolduracağım ve büyük ihtimalle bu okyanusu tamamen boşaltacağım. Ve o zaman bayağı fazla cam şişe de toplamam lazım. Ve tamam, bu kadar fazla cam şişe ve bu kadar su kovası bence bize fazlasıyla yeterli olur. Elmas üretme masam yok. Tamam, onu tekrar yapacağım o yüzden. Neyse ki çok zor bir şey değil. Evet, birazcık fazla toplamış olabilirim. Gerçekten birazcık abartmışım ama olsun. Ve tamam, sekiz tane su elmasımız oldu. Hemen normal bir elmas kılıç yaptım. Ve Ender elmas kılıç yaptım şu an. İleri ışınlanmak için sağ tıklayın diyor. Oha, istediğim gibi ışınlanabilecek miyim? Ve şu çıkan partiküle bakın. Aşırı havalı. Mesela şuraya gitmek istiyorum ve... Oha, tamam, belli bir yere kadar ışınlanabiliyormuşuz ama olsun. Bence bu bile fazlasıyla iyi. Bir anda yaratıklarla savaşıyorum, kaçmam gerekiyor ve... Oha, çok havalı. Tamam, bu şu ana kadar gördüğüm en güzel kılıç. O yüzden bunu hep burada tutacağım ve kaçmam gerektiği zaman hop direkt saniyesinde ışınlanabiliyoruz. Mesela... Bay bay. <laughs> Tamam, bu gerçekten çok iyi. Şuradan eşyalarımı geri alayım. Sıradaki elmas karanlığın kılıcı. Ne kadar koyulursa o kadar fazla hasar verir. Ve bunun için iki tane karanlık elmas lazım. Ve bunu yapmak neyse ki çok da zor değil. Sadece mürekkep kesesi ve siyah boyaya ihtiyacım var. Yani bayağı kolay.
Ve tamamdır. Bu ışınlanma kılıcı mobu öldürürken de bayağı işime yarıyor. Bu gerçekten işimi bayağı hızlandıracak. Mürekkep kesesinin yarısıyla da siyah boya yapıyorum. Hemen şöyle yeni elmaslarımızı yapalım. Bir tane yaptım. Şöyle bir tane daha yapıyorum ve iki tane karanlığın elması var şu an. Şimdi bununla bir kılıç yapacağım. Ve karanlığın kılıcı aynen öyle. Ne kadar koyu olursa o kadar fazla hasar verir diyor. Yani sanırım öldüreceğimiz canlıların rengi ne kadar siyah olursa o kadar fazla hasar veriyor. Yani benim anladığım kadarıyla. Mürekkep balıkları bayağı bir siyah. Oha, onlara tek atıyoruz ve efsane bir ses çıkıyor. Ve kılıç gerçekten çok güzel gözüküyor. Tamam, gel buraya. Oha, mürekkep balığına tek atıyoruz. Tamam, bununla çok kolay bir şekilde Wither kesebiliriz. Hatta ejderhaya da aşırı fazla hasar vururuz. Bu kılıç ejderha, Wither veya Wither iskeleti keserken çok işimize yarayacak. Sırada görünmez kılıç var. Bunun için görünmez elmasa ihtiyacımız var ve görünmezlik iksiri yapmam lazım. Tamam, hemen bir Google amcaya sorup görünmezlik iksiri de yapalım. Görünmezlik iksiri için gece görüşü iksiri falan da yapmamız gerekiyor ve bunlar için Nether Wart'a ve Blaze tozuna vesaire de ihtiyacımız var. Yani benim artık Nether'a gitme vaktim geldi. Tamamdır, buradan Nether portalı açabilirim. Tamamdır, açtım. O zaman artık gidebiliriz. Go. Tamam, garip bir yerde doğduk diyecektim. Şurada Fortress'ın ucunu gördüm. Tamam, çok iyi. Hemen oraya ışınlanalım. Ee, merhaba. Şuradan içeri girebilir miyim? Tamam, geldik. Bu kadar şanslı olmam bence hiç normal değil. Buradan iksir için Nether Wart alacağım birazcık. Gelmişken şuradan biraz da Blaze kassam hiç fena olmaz bence. Oha, bu kılıç Blaze'lere tek atıyor neredeyse. Bu kılıçla bu iskelete vursam ne olur? Oha, tek attım ve kafa çıkardım. Tamam, o zaman ben buraya gelmişken kafa da kasayım hemen. Hemen şöyle şuraya ışınlanalım ve dünya beni bekler. Şöyle bir iksir standı ve... Tamam, şu an görünmezlik iksirlerimiz var ama bunları uzun süreli yapmamız gerekiyor. Eğer bilmiyorsanız Minecraft'ta bir iksirin süresini uzatmak istiyorsanız ona kızıl taş koymanız gerekiyor. Bu sayede üç dakikalık iksir sekiz dakikalık iksir olacak. Aynen öyle. Şimdi bunları da hemen çeviriyorum o zaman. Hemen şöyle iki tane görünmez elmas yaptım. Şu an şuna bakın. İçi boş bir elmas var. Tamam, bundan hemen bir kılıç yapmak istiyorum. Onun için sanırım böyle yapılıyor. Aynen öyle. Şu an görünmez kılıç var. Dışarıdan görünmüyor diyor. Şu an elimde içi boş bir elmas kılıç var. Ve dışarıdan baktığınızda kılıç tuttuğum gözükmüyor. Baksanıza yumruk atıyor gibi gözüküyorum ama aslında elimde bir elmas kılıç var. Selam. <laughs> Tamam, bunu arkadaşlarımla oynarken kullanabilirim ama ee, hiç arkadaşım yok. Ve gerçekten çok güzel gözüküyor. Şuna bakın. Şu an elinde kılıç yokmuş gibi ama aslında var. En sevdiğim kılıç oldu şu an. Burada ışık kılıcı var. Bunun için ışık elması yapmamız lazım. Işık elması için bizim deniz fenerine ihtiyacımız var. Ve onun için de benim okyanustaki monumentları bulmam gerekiyor. Neyse ki onlar çok nadir değil. Şöyle bir tane de tekne yaptım. O zaman artık monument lootlamaya gidebiliriz. Bir saniye, şu uzakta bir tane monument gördüm. Tamam, bu gerçekten çok kolay oldu. Bir saniye, aklıma şimdi bir şey geldi. Bize bunlar madenci yorgunluğu verecek. O yüzden benim bir süt almam gerekiyor. Neyse ki kara çok uzakta değil. Selam. Sizden şöyle bir süt alacağım. Selam, bana madenci yorgunluğu vermeseniz olur mu? İçeri girip bir çıkacağım. Aa, direkt şurada deniz feneri var zaten. Hayır, madenci yorgunluğu geldi. Neyse, sorun yok. Ee, çok fazla hasar vuruyorlar. Neyse, şunlardan benim birazcık toplamam lazım. Görüşürüz.
Tamam, bence bayağı fazla lootladık, artık gidebiliriz. Ve yine madenci yorgunluğu yedim. Neyse, sorun değil. Tamam, benim ışık elması için bir de ışık tozuna ihtiyacım var. Onu da Nether'dan toplayacağız. Ve tamamdır. O zaman artık buradan gidebilirim. Selam. Ve yine bir tane daha Fortress buldum ama Fortress'a ihtiyacım yok. Benim şu an tam üstümdeki şu ışık taşına ihtiyacım var. Tamam, bunlardan birazcık toplayacağım böyle. Neyse ki çok hızlı kırılıyor. Ve tamamdır. Bir stack de bundan topladığıma göre şuraya ışınlanıp artık o özel kılıcı yapabilirim. Ee, odunum bitmiş ama neyse ki burada ağaç var. Aa, bir saniye dur. Gel buraya. <laughs> Oha, çok hızlı öldürdüm. Bu kılıç gerçekten çok güçlü ve elimde kılıç gözükmüyor. Çok garip gözüküyor şu an. Şimdi ortaya iki tane elmas koydum. Deniz fenerlerini koydum ve koyup ışık taşlarını koyuyorum ve şu an iki tane ışık elmasımız var. Şuna bakın. Ben kılıç masamı yine kaybetmişim bu arada. Neyse, hemen yenisini yapalım. Ve hazırsanız ışık kılıcı. Oha, rengi çok güzel gözüküyor. Şuna bakın. Güneşten bir kılıcımız var sanki. Parladıkça daha fazla hasar verir mi? Nasıl yani? Mesela şunu da deneyebilirim. Ee, tamam, ben bu kılıcın ne olduğunu tam olarak anlamadım ve sanırım ne kadar aydınlık yerde vurursak o kadar fazla hasar vuruyor. Ve şu an Nether'da çok karanlık bir yer olduğu için çok da hasar vurmuyor. Yani ben en azından öyle anladım. O yüzden dünyaya gidip test edeceğim. Portalımız da burada zaten. Ve tamam, şu an güneşin altındayız. Oha, ineğe tek attım. Selam. <laughs> Oha, tek atıyoruz. Bayağı fazla hasar vuruyor bu kılıç. Çok iyi çünkü güneşin altında şu an. Yani ne kadar aydınlık bir yerde vurursak o kadar fazla hasar geliyor. <laughs> Görüşürüz. Ve sadece iki tane kılıcımız kaldı. Bu vampir kılıç. Kanamaya neden olur ve sizi iyileştirir. Bir dezavantajı da olabilir diyor. Elinizde bir elmasla bir mobu öldürün diyor bu elması almak için. Tamam, kan elması almak için elimdeki bu elmasla bu atı öldüreceğim. Ama bu birazcık uzun sürecek sanırım. Ve oha, kan elması geldi şu an elime. Şuna bakın, kandan oluşan bir elmas var. O zaman bir tane daha at öldürelim, iki tane olsun. Ve tamamdır. İki tane kan elmasımız oldu. O zaman hemen vampir kılıç yaptım. Tamam, bununla mobların canını çalıyoruz sanırım. Hemen kendi canımı bir azaltıp denemek isteyeceğim ve burada bir köy var. Oha, oyunda bulduğum en düzenli köy olabilir. Baksanıza. Evler karşı karşı böyle. Çok hoş yani. Neyse, hemen şöyle canımı bir azaltayım. Şimdi senin canını çalacağım. Lan benim canım gitti, nasıl yani? Kanama ve sağlık sorunlarına neden olur diyor. Kanamaya neden olur ve sizi iyileştirir diyordu ama. Ama bir dezavantajı da olabilir yazıyor. Nasıl yani, ben anlamadım. Bu kılıç bana hasar vuruyor bildiğin. Lan oha! Bunun beni iyileştirmesi gerekmiyor mu? Trollendim. Bir daha vuracağım, yanlışlıkla ölmeyelim de. Cidden bu bana hasar vuruyor. Yani gördüğüm en saçma kılıç. Neyse, bu da dursun envanterimizde. Ve son kılıcımız X P yıldız kılıcı. Bununla moblardan aşırı fazla X P kazanabileceğiz. Ama bunu yapmak gerçekten çok zor. İki tane Nether yıldızı gerekiyor. Yani iki tane Wither öldürmem gerekiyor. Ve sekiz tane X P elması istiyor. Ve bir tane de X P kılıcı. Tamam, X P kılıcımız duruyor hatta X P elmasımız da duruyor bir tane. Köyde büyücü de var. Oradan tecrübe iksiri de alabiliriz. Yani bu elması yapmam birazcık uzun sürecek ama olsun. Hadi yapalım. Tamam, bayağı bir Ender Pearl aldım. Şuradan bayağı bir tecrübe iksiri de alacağım. Hemen şöyle yeni tecrübe elmasları yapıyorum kendime. Tamamdır. Stoklar yenilenince biraz daha alacağım. Aa, çok hızlı yenilenmiş bu arada. Umarım yeter bize bunlar. Tamam, bir an korktum yetmeyecek diye. Geri kalan ikiyi de kendimize basalım. O zaman artık son kılıcımızı da yapabiliriz diyecektim ama bunun için benim iki tane Wither öldürmem gerekiyor. Ve Wither'ı en kolay End'de öldürebiliriz. Ejderhayı öldürdükten sonra Wither'ı öldüreceğim. Ejderhayı öldürmek için de hemen şöyle bir sürü Ender gözü yapacağım kendime. Tamamdır, on dört tane bize yeter bence. İlkini şuradan attım. Aa, yeri gösterdi. Çok iyi. Hemen şöyle altımı kırıyorum. Ve merhaba. Şöyle gözleri koyalım. Ve artık ejderhayı öldürebilirim. Go! Ee, hemen şuradan yukarı çıkalım. Tamam, ışınlanma kılıcım olduğu için hemen şöyle ışınlanabilirim ve kristalleri çok hızlı bir şekilde kırabilirim. Hatta şuraya da ışınlanalım. Hemen şuraya da ışınlanıyorum. Ejderha bana vuruyordu tam da. Oha. Görüşürüz. Tamam, neredeyse hepsini patlattım. Şöyle hemen aşağıya denelim. Lan hasar vuruyormuş bu. Neyse. Hemen şuraya. Of. Az kalsın ölüyordum. Bu arada hiç bloğum yok. Neyse, ölmeyelim de. Artık ejderhayı öldürebilirim. Hadi gel buraya. Aa, ortaya geliyor. Çok iyi. Tamam, ona karanlık kılıçla vuracağım. Ejderha da çok karanlık olduğu için bence bayağı hasar vuracağız ona. Ve gerçekten de aşırı fazla vuruyor normale göre. Normal elmas kılıçtan daha çok vuruyor. Çok iyi. Hayır. Oha. Yes. Hadi gel buraya. Kaçma benden. Hadi. Tamam, bayağı vuruyorum. Tamam, canını yaraladım bile. Çok iyi. <laughs> Oha, kılıç gerçekten çok kolay bir şekilde. Ama birazcık beni hızlı uçurdu. Hayır. Hadi gel. Tamam, bayağı canını azalttım. Tekrar ortaya geldiğinde büyük ihtimalle öldüreceğim onu bu karanlık kılıçla hem de. Hadi. Canını bayağı azalttım. Lütfen kaçma. Hayır. Kaçtı ya. Tamam, seni oklarımla öldüreceğim o zaman. Gel buraya. Hadi. Çok az canı kaldı. Hayır, çok uzağa gidiyor. Hayır, döndü. Görüşürüz. Oha, okum bitti. Neyse, ortaya geliyor. Onu Wither iskelet kafasıyla öldüreceğim. Gel buraya. Bye bye. <laughs> G G. Yes be. Tamam, öldürdüm ejderhayı. Bye bye. Ve bir sürü X P. O zaman artık Wither'ı çağırıp son bu kılıcı yapabilirim. Ama Wither'ı buraya direkt spamlamak yerine bu katman kayasının altına onu sıkıştıracağım. Böylesi daha kolay olur bence. Tabii onu öldürmeden önce şuradan birazcık obsidian almam lazım. Tamamdır. Buraya girip üç blok genişlik açıyorum ve etrafını kırıyorum. Bu portalın altını bu şekilde beşe beş kırmam gerekiyor. Ve tamamdır. Genişliği açtım. Şimdi buraya bu şekilde obsidyenleri koyuyorum. Ardından ruh kumunu koyacağım ve Wither kafasını buraya koyduğumda Wither portalın içinde spamlanacak ve hareket edemeyecek. Şu an gördüğünüz gibi Wither doğuyor. Ve evet, Wither doğdu. Ve gördüğünüz gibi buradan onu çok kolay bir şekilde öldürebilirim. Tek yapmam gereken ona bu şekilde vurmak. Ve karanlığın kılıcıyla vurduğum için gerçekten çok fazla hasar vuruyorum. Baksanıza, canı çok hızlı bir şekilde gidiyor.
Ve görüşürüz. Tamam, ilk yıldızımı çıkardım. Şimdi benim bu kılıcı yapmam için iki tane yapmam gerekiyor. Yani ikinci Wither'ı da çağırıyorum. Ve görüşürüz. Tamam, o zaman artık son kılıcımı yapabilirim. Bunun için tecrübe kılıcımı buraya koyuyorum. İki tane yıldızı buraya koydum. Diğer elmasları da buraya koyuyorum ve gördüğünüz gibi X P yıldız kılıcı ve ondan biraz daha büyük sanırım boyu. Tamam, şimdi Enderman'in X P'sini alacağım ve... Oha, yüz yetmiş beş level oldum direkt. Şunu da X P'sini alalım. iki yüz otuz dört level oldum. Tamam, bu gerçekten çok iyi. Bir saniye durun. Ee, lan öleceğim.